Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Günaydın herkese. Günaydın da Güllü. Hoş geldiniz kanalımıza, mutfağımıza, hayatımıza. Hoş geldiniz de. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Güllü de iyi çok şükür. Biz de çok şükür iyiyiz elhamdülillah. Bugün uyandık değil mi Güllü? Yine işler başına geçtik. <laughs> Boşalt hadi Güllü makineyi. Bizim sabah rutinimiz bulaşık makinesi boşaltmak, ev toplamak. Her zamanki o, herkesin evinde olan işler arkadaşlar. Bugün hafta sonu bugün hafta sonu diyorum. Bugün hafta başı yemekler bende. Dükkana yemek yapacağım. Fasulye yemeği koydum ocağa. O pişiyor. Yanına ne yapsam diye düşünüyorum. Yanına bir iki bir şey daha yapayım. Dükkana gönderelim. Evet, onları oraya koy. Bulamadığın yerleri ben koyarım Güllü. Sen bulduğun yerleri yerleştir. Koyduğu yerleri çabuk unutuyor. Aslında evin her yerini biliyor ama bazı tabakları falan yerlerini unutuyor niyeyse. Ramazana kaldı birkaç gün arkadaşlar. Oruç tutacağız değil mi Güllü? Oruç tutacak mısın sen de? Kaç zamandır oruç tutuyorsun Güllü? Güllü küçüklüğünden beri oruç tutuyormuş arkadaşlar. Kaynanam onu alıştırmış oruç tutmaya. Küçüklüğümden beri ben oruç tutuyorum diyor. Hiç de eksik etmemiş oruçlarını. Her yıl tutmuş değil mi Güllü? He? Hiç hastalanmadın mı? Hastalanmadın değil mi? Bir kere mi hastalandın tuttun? He. Başka? Ha, bir kere serum yedin. O zaman mı oruç tutmadıydın? İyi yapmışsın. Arkadaşlar Güllü'yü çok soranınız olmuş. İşte Güllü'nün şeyi işte hayatını merak edenler olmuş. Güllü'nün işte sağlık sıkıntısını falan. Güllü'nün %70 engelli raporu var arkadaşlar. Hem bedensel hem zihinsel diye rapor vermişler. Güllü birçok şeyi yapabiliyor ama birçok şeyi de yapamıyor. Yani hırçınlığı falan var. Evet, hani söylemişsiniz saldırganlığı falan var mı diye. Çok eskiden küçükken falan böyle hırçınmış. Ama büyüdükçe büyüdükçe değil mi Güllü? Artık şey olmuyor değil mi Güllü? Yaramazlık yapmıyoruz. Güllü büyüdü artık. Hırçınlık yapmıyor. Eskiden hırçınlıkları varmış.
Ama şimdi yok çok şükür, öyle bir şey yok. Eskiden kaynanamın yanında yaşarken falan kaynanamdan falan atışırlardı, sinirlenirdi. Ama böyle saldırganlığı falan yok. Sadece herkesin damarına basınca nasıl sinirlenirler arkadaşlar. Güllü de öyle. Kendini bazen ifade edemediği zamanlar hırçınlaşabiliyor. Hani bakımı zor bazı şeylerde. Dediğim gibi hani birçok şey yapabiliyorsa birçok şeyi de yapamıyor. Ellerini tam kullanamadığı için hani özel kişisel ihtiyaçlarını bazılarını yapıyor, bazılarını yapamıyor. İşte örneğin banyosunu işte ben yaptırıyorum. E, işte banyoda bir kere tek bıraktım, banyoda düştün değil mi Güllü? Nereni kırı çatlatmıştık? Alnını çatlatmıştık değil mi? Banyoda yalnız bıraktım bunu banyo yapsın diye. O da ayağa kayınca dengeyi sağlayamamış. Terliği kaymış galiba. Kafasını vurdu. Alnını çatlattı, dikiş attırdık. O günden beridir de ben artık tek banyoyu koymuyorum. Korktum bir şey olacak diye. Yani öyle kişisel ihtiyaçlarının bazılarını karşılayabiliyor. Ama günlük hayatında işte kendi yemeğini yiyebiliyor. Değil mi Güllü? İşte biraz kıyafetlerde giyerken zorlanıyor niyeyse. Bir ters giyme alışkanlığı var Güllü'de. Kıyafetlerini ters giyiyor niyeyse. Ayakkabısını olsun, kıyafetin olsun. Ben de onlara hep öyle işaret yapıyorum. Yakasına böyle kağıtlar takıyorum. İşte önüne şey yaptığım zaman işte mesela ayakkabısına diktiğim gibi. Hep böyle işaretler yapıyorum. O işaretleri aklında kalıyor, unutmuyor. Öyle unutmadığı zamanlarda biz de bunu yapıyoruz. Öyle olunca da fazla ters giymemeye çalışıyor. Zaten dışarı giderken falan da kıyafetlerini falan ben giydiriyorum. Evde yalnız kalabiliyor. Yani kimin ne olduğunu biliyor. İşte akrabalarını biliyor. Amcasını, abisini, yengesini, yeğenlerini hepsini biliyor. Yani aklı yerinde. Nerede nasıl yapması gerektiğini bazen karıştırıyor. O kadar. Yoksa köyünü biliyor, abilerini biliyor. Çok şükür hani daha beteri de olabilirdi. Rabbim bunu da korumuş. Hani ne bileyim daha daha kötü çocuklarımız da var böyle. Hani bunu da böyle görmek lazım. Bunu da böyle <laughs> şey yapacağız. Değil mi Güllü? Güllü bizim evimizin gülü oldu. Alıştık artık biz. Şeyi sormuşsunuz arkadaşlar. Burada söyleyeyim ben size. Ee, kaynanam vefat etti edeli benim yanımda Güllü. Yaklaşık 3 yıldır mı? Güllü 3 yıldır birlikteyiz değil mi senle? 3 yıldır falan işte birlikteyiz biz. Kalıcı olarak yani benim yanımda kalıyor. Tabii ki abisine falan şey yapıyor. Ben Ankara'ya falan gittiğim zaman abisinin yanında falan kalıyor. Ama kalıcı olarak yani velayeti bizde.
Ben Sinem'in odasına yatağını koydum. Sinem'le birlikte. Değil mi Güllü? Sinem'le birlikte yatıyorlar, kalkıyorlar. Evde iki tane kızımız olmuş oldu. Yani bazı soranlarınız da şey olmuş arkadaşlar. Güllü'yü işte Sinem sevmiyor, yeğenini sevmiyor, işte halasına hala demiyor, hala iyi davranmıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sinem onu kardeşi gibi seviyor hem de. Aynı odada yatıyorlar, aynı odada kalkıyorlar. Değil mi Güllü? İşte kardolabına elbiselerini birlikte koyuyorlar, birlikte yatıyorlar. Ben evde olmadığım zamanlar Sinem onun ihtiyaçlarını karşılıyor, karnını doyuruyor. Yani öyle. Bunlar da burada size söylemek istedim. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Ben yorumlarda falan böyle yazılıyor ama unutuyorum sonradan. Aslında not alsam da söylesem daha iyi olacak. Şimdi burada böyle oturup Güllü'yü <laughs> seyrederken bunları da söylemek istedim. Size hakkınızı helal edin. Yani öyle zoraki bir şey yok arkadaşlar. Hani video için yapıyorsunuz falan demişsiniz ama video için de yapmıyoruz biz. Bu hayatımıza, Gül benim hayatım 3 yıldır burada. Yani benim evimde yaşıyor. Video sadece göstergesi olmuş oldu sadece hayatımızın. O kadar. Yani bu YouTube kamera olmasa bile Güllü yine benimle birlikte olacak. Yine öyle bir şey yok yani. Hani Güllü'ye şey yapmışlar işte kamerada yapıyor. Sonrası şöyle oluyor böyle oluyor. Öyle bir şey yok. Değil mi Güllü? Biz mutlu muyuz Güllü? <laughs> Yani öyle çok şükür hayatımızda bir sıkıntımız yok. Hani gelenimize gidenimizde veyahut da işte hani kameraya oynadığınızdan değil yani nasıl diyeyim. Öyle bir problemimiz yok yani çok şükür. Sadece bu hayatımıza giren kamera oldu o kadar. Ekstradan bir yönlerimiz yok. Sizler de bizleri izledikçe umarım daha da zaten tanırsınız. Tanıdıkça da zaten ne demek istediğimi anlarsınız. Yani biz böyleyiz. Koy Gül, onu da koy. O kahvaltılıklar o yukarı konacak, yukarıya deminki yeri var ya. Öyle hayatımızı bir şekilde devam ettiriyoruz. Ettirmek zorundayız arkadaşlar. Hani şimdi Güllü'yü niye aldınız? Nasıl bir cesaretle aldınız yanınıza falan demişsiniz ama hani ne yapabilirdik arkadaşlar? Annesiyle babası 2 ay arasıyla vefat etti. Güllü'yü sokakta mı bırakalım? Mecbur kardeşlerin arasında birisi almak zorundaydı. Onu da ben aldım. Çünkü benim evim müsaitti. O yüzden. Yani çünkü benim bir tane kızım var. Evim müsaitti. Tek kalıyordum. Yani niye yapamayayım ki dedim. Hani denerim. Hani yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Hani hasta bir çocukla evet ilgilenmek zor. Hani hayatını her şekilde etkileyebiliyor. Ona göre yönlendiriyorsun ister istemez bazı şeyleri.
Deneriz dedim. Çok şükür hani bir sıkıntı yaşamıyoruz. 3 yılda idare edebiliyoruz biz Güllü'yle, değil mi Güllü? Evet, hasta bakmak bayağı zor. Rabbim kimseyi göstermesin. Çünkü bizler de bu duruma düşebilirdik. Bizler de kötü olabilirdik. İleride ne olacağımızı bilemeyiz. Ben 4,5 ay hastanede yattım arkadaşlar. 4,5 ayda kafamı kaldıramayacak derecedeydim. Belki ben de Güllü'den daha kötü bir duruma düşebilirdim. Belki Güllü'nün dualarının sayesinde biz buradayız. Değil mi Güllü? Ben hastanedeyken Güllü bana çok dua etmiş. Ettin mi Güllü bana dua? <laughs> Çok şükür bugünümüze şükür olsun. Böyle olsun bu da. İleride ne olacağımızı bilemeyiz. Belki Güllü bana bakar. Ben şu an Güllü'ye bakıyorum ama belki yaşlandığım zaman, hastalandığım zaman Güllü bana bakacak, değil mi Güllü? Biz Güllü'yle birlikte yaşlanacağız Allah izin verirse. Sinem evlendirip gittikten sonra ne yapacağız? Biz ikimiz takılacağız evde. Azıcık yemek yaparız, azıcık otururuz. Sen bana yardım edersin. Bıçağa dikkat et eline. Köye gideriz değil mi Güllü? Köyde kalırız. Özledin mi Güllü köyü? 2-3 haftadır gitmiyoruz. Artık bayramda gideriz Güllü. Havalar soğuk. Köye gidilmiyor, üşüyoruz. Değil mi? Hastalanıyoruz. Onları üst üste koy. Ben onları koyamadıklarını koyarım. Başka neyimiz kaldı? Bardaklar mı kaldı? Şeye Güllü'yü sosyal hizmetler bize ilk şey yaptığı zaman Güllü'yü sosyal hizmetler geliyor bakıyor böyle senede bir 6 ayda bir falan eve. Böyle bakıyorlar işte Güllü'ye bakabiliyorlar mı bakamıyorlar mı falan diye araştırıyorlar, geliyorlar eve arada bir bakıyorlar. Bir tane kadının dediği kelime çok hoşuma gitmişti orada. İşte böyle özel çocuklarımız evinizin bereketidir, evinizin gülüdür. Hani kıymetini bilin, her eve nasip olmaz. İşte görünmeyen varlıklar onlar işte yani bu meleğin vücut bulmuş halidir Güllü dediydi bana kadın. Çok hoşuma gitmişti. Gerçekten de öyle yani e, evinizde bir melek var sadece vücut bulmuş hali Güllü yani. O dursun da ona yağ dolduralım.
Hı. Arkaya arkaya ittir. Biraz daha ittir ki öbür bardaklara yer açılsın. Ha. İttir ittir ittir. Arkada yer var, ben görüyorum. Ha, tamam. Evet tamam, o da yerini buldu. Hı. Evet. Yavaş. Şurada da Sinem akşam kurabiye yapmış. Böyle minik kurabiyeler. Çok da güzel olmuşlar. Böyle minicik minicik tuzlu kurabiyeler. Şuraya da ben kabak doğradım. Akşam doğramayı unutmuşum arkadaşlar. Sabah kalktığımda doğradım. Birkaç saat böyle beklesin de akşama pişireyim bunu da. Dursun. Şöyle fasulye yemeğim pişiyor. Şöyle bir karıştırayım. Buzluktan çıkarttım bir poşet şimdi. Hemen koydum ocağa pişsin. Bugün mutfağı temizleyeceğiz değil mi Güllü? Mutfağı temizleyelim mi? Ramazan öncesi bir temizlik yapalım istedim arkadaşlar. Yemeği gönderelim dükkanın da. Ondan sonra mutfağı şöyle bir elden geçireyim. Bir ay boyunca oruçluyken insanın eli değmiyor temizlik yapmaya falan. Güzel bir temizlik yapalım şöyle bir. İç dış. Ondan da zaten bayrama kadar gider. Bayramdan sonra tekrar bir temizlik daha yaparız. Oruçluyken mukabeleye gidiyoruz. Mukabeleden geliyoruz. İşte dinleniyoruz biraz oruçlu olunca. Zaten mukabele 3-4 gibi bitiyor. İftar saatimiz oluyor. Ondan sonra yemek yiyorsun, bu sefer de terafi vaktimiz oluyor. Terafiye git gel derken insan yoruluyor birazcık oruçta. O yüzden temizliklerimizi yapalım, evimizi temizleyelim ki oruçta bir daha şey yapmayalım. Rahat rahat oturmuş oluruz oruçta. Havada da bugün güneş var biraz. Karlar hala erimemiş ama dışarı soğuk mu bilmiyorum. Evin içi iyi. Güneş de var ama. Şuradaki güveçlerimizi de götürmemişler hala. Hasan abi alıp götürecekti. Beklesin o dedi. Burada bekliyor. Balkona koyalım da Güllü. Götürsün onu Hasan abi.
Fasulye yemeğinin yanında bulgur pilavı mı yapsak? Hı? Ne yapalım? Kahvaltıyı ne yiyelim biz seninle? Hı? Canın ne istiyor? Ben de bilmiyorum ki. <laughs> Aklına mı gelmiyor? Benim de aklıma gelmiyor. Bakalım tost yapalım olmazsa. Tost yiyebiliriz. Tost seversin değil mi? Tost yapalım da yiyelim biz seninle. Tamam. Arkadaşlar sormak istediğiniz sorularınız olursa hani bana yazın. Yani mümkün olduğunca cevap veriyorum ben zaten. Bazı yorumlar neyse bazı yorumlar gözüküyor, bazı yorumlar görükmüyor. Sinem telefondan falan bakıyorum yorumlara. Benim telefondan görükmüyor niyeyse bazıları. Mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum yorumlarınıza. Hani bize gayle almıyor falan demeyin sakın. Hepinize tek tek dönüşler yapıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Değil mi Güllü? <laughs> Sizin sayenizde kanalımızla bir yere geleceğiz. İnşallah daha da böyle büyürüz. Güzel bir YouTube ailemiz olur. İnşallah hepinizle de böyle görüşme fırsatım, tanışma fırsatım olur. Böyle denk geldikçe, şey yaptıkça inşallah teker teker tanışırız nasip olursa bir gün. Değil mi Güllü? Tanışmak ister misin? Bizim evimize gelin de. <laughs> Arkadaşlar bu videomu böyle kapatayım ben. Yine bir video daha açarım sonra. Yemeklerimi yapayım vereyim. Bir temizlik videosu çekeceğim inşallah sizinle. Bu video bayağı uzun oldu. Bunu atayım size. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Kanalımıza desteklerinizi unutmayın. Görüşürüz de Güllü. Allah'a emanet olun de. Tamam. Arkadaşlar Güllü tostunu kendi hazırlayacak. Beni çek dedi. Ben de çekeyim tamam dedim. Malzemeleri çıkarttım, yapıyorduk. Bana kamerayı getiriyor. Normalde burayı çekmeyecektim. <laughs> İyi dedim, hadi çek diyeyim ben seni, yap.
Aferin sana. Arkadaşlar Güllü sizi çok sevdi. Gerçekten çok sevdi. Böyle bir şey olduğu zaman hemen kamerayı getiriyor. Sizin biliyor ki kameranın orada olduğunuzu. Hemen koşturarak telefonu getiriyor bir şey yapacağım zaman. Şimdi hiç aklımda yokken bana kamerayı açtırıyor. Değil mi Güllü? <laughs> Hadi tostunu yap bakalım. Aman dikkat et. Evet. Hı, çok güzel doğradın kız. Tamam, şimdi artık tostunu koy. Yeter. Onlar bize yeter. Onu da doğra. O da büyük olmuş. Onu da doğra. Parmağına dikkat et. Normalde pek bıçak vermiyorum arkadaşlar. Allah korusun parmağına neyin oturtturur bıçağı. O yüzden böyle bıçaklı şeyleri vermiyorum. Yok, daha kaşar doğrayacağız, gel. Hadi şu kaşardan da doğra yanına. Çek böyle kenara. Evet. Hı, doğra. Aman dikkat. Heh, aynen öyle. Ben küçültürüm. Kendi tostunu kendi hazırlayacak şimdi. Heh, sen yiyeceğin kadar kendinkini yap. Sonra ben benimkini yaparım. Hadi. Evet. Tamam, arkasını bırak. Arkasını bırak, yeter. Tutamıyorsun ya, düş. Elin keser korktum. Tamam. <laughs> Orayı ben doğrayayım. Bırak onu sen. Hı hı. Şimdi ne yapacağız tostu? Tost ekmeklerini al. Hadi bakalım. Dur, tereyağı koymamışız. Tereyağı koyacağız ya altlarına. Şuradan tereyağı alalım. Bugün dolabın içini de temizleyeceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle güzel bir temizlik yapacağız. Ah. Dur bir de kaşık. Kaşık da al orada. Evet. Şimdi sür onu ekmeğin üstüne. Yavaş. Ekmeği yırtma. Yavaş yavaş sürt. Ha, arkasıyla sürt kaşığın. Evet. Heh. Birazcık daha yağ. Heh.
Hı, tamam. Şimdi sucuğunu koy. Onu yağı koy yağın içine. Kaşığı koy elinden. Kaşığı bırak bir. Heh, yavaş. <laughs> Tamam. Şimdi sucuk koy. Evet, kaşar koy şimdi de. Hı, bir tane daha sucuk koy. Sucuğu az oldu. Hı, tamam. Şimdi ekmeğini koy üstünü kapat. Hı. Şimdi getirelim hadi tüpün üstüne. Benim şöyle bir tost tavam var arkadaşlar. Tost makinem de vardı. Onu genelde kullanmıyorum pek. Şöyle bir tost tavam var. Dur Gül, onu koymayacağız. Şunun arasına koyacağız. Bayağıdır kullanıyorum. İçi kötü oldu. Ben de yağlı kağıt koyuyorum. Koy üstüne. Evet. Şimdi o tereyağından getir, üstüne de birazcık daha tereyağı koyalım. Hı, sür şimdi o tostuyun içine. Üstüne sür. Evet. Güllü gel bunu tostu tut şimdi. Şimdi burayı ben kapattım. Yine bunu böyle tut. Heh, öyle pişsin sonra tersine çevir, tamam mı? Hadi bakalım tostun nasıl pişecek? Ben de kendi tostumu hazırlayayım. Bana da hazırlayacak mısın? Hadi bir tane de bana hazırla. Yine aynı şekilde tereyağı süreceksin. Al. Sen bir taneyle doyacak mısın? Sen bir tane daha yap bence kendine sucuklu. Şimdi bir tane daha kendine sucuk koy. O da senin tostun olsun. Yeter yeter yeter. Tamam. Heh. Şimdi sucuk koy, kaşar koy. Hı. Kaşar da koy. Kapat. Evet. Senin tostun hazır. Tamam, onu da buraya koy. Beklesin şimdi masanın üstünde. Evet. Şimdi benimkini yap bakalım. Ama benimkine sucuk koymuyoruz. Benimkine sadece kaşar koyacağız. Şimdi birazcık yağ sür benimkine. Hı, sür sür. Dur sana ben bir kaşık daha vereyim. Tek kaşıkla alamadım. Ah.
Tamam. Dönder. Şimdi kaşığın sırtıyla böyle sür. Evet. Böyle her yerine sür. Bak böyle. Şöyle yapacaksın. Gördün mü? Hı. Hadi şimdi bana kaşar koy. Evet. Bir tane daha koy yeter. Tamam. Şimdi kapat ağzını. Tamam. Benim tostum da hazır. Tüpün üstündeki tost yanacak, haberin yok. O bana yeter bir tane. O kalsın, onu da Sinem yer. Gel tostumuza bakalım. Bakalım bir ne alemde tostlar. Şöyle çevirelim. Bak ne güzel olmuş değil mi? Şimdi bu tarafta bir pişsin, öbür taraf. Tamam. Ondan sonra diğer tostları getiririz. Şuraya bulgur pilavı koydum. Arkadaşlar fasulye yemeğim de pişmiş. Onu dükkana göndereceğim bunların ikisini. Bir de salata yapacağım yanına. Karnımızı da doyuralım Güllü'yle. Değil mi Güllü? Başka yemek istiyor musun? Yeter iki tane değil mi? Tamam. Tostlarımız pişti. Değil mi Güllü? Şunları da al artık içinden. Onlar da pişmiştir. Aç arasını, aman dikkat et. Evet. Tüpü kapatalım. Hı. Aman dikkat edelim. Hadi al tostunu. Çok güzel kızarmışlar. Al al eline, bir şey olmaz. O kadar sıcak değil. Alamıyor musun? Ben alayım mı? Şimdi sıcak oldu, alamadım. Evet, çok güzel olmuş. Yanacakmış biraz gitti. Hangisi benim şimdi bunlardan? Dur, içini açar bakarız. Hadi al bakalım. Koy masaya. Tostlarımız hazır değil mi Güllü? Beğendin mi? Hadi ye bakalım birini. Hangisi bizim de acaba? Ben sucuk koymamıştım. Sucuklular senin. Aa, bu senin. Bunda sucuk var. Hı. Tamam, bu kaşar, bu benim. Onların ikisi senin. Sen şuraya otur, orada ye. Hadi ye bakalım. <laughs> Güllü kendi elleriyle kendine tost hazırladı. Değil mi Güllü? Öbürünü ye, öbürü biraz daha soğumuştur. Onu önce yaptık ya. O da o zamana kadar soğusun. Bugünkü tarifimiz tost. Arkadaşlar hakkınızı helal edin de. Gelin beraber olsun de. Ben karnımı doyurayım de. Size de tost yaparım ben de. Yapacak mısın? İzleyicilerimize yapacak mısın tost? Tamam. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, desteklerinizi esirgemeyi, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.